Arkadaşlar merhabalar. Retro Royale mücadelesi artık yarın bitiyor. Şu anda çarşamba günündeyiz. Perşembe günü on birde veya on ikide bu mücadele bitecektir. Şu anda da biz dünyada evet beş yüz kırk dördüncü sıradayız. Yani şu an bitirsek bile aslında hiç oynamasak bile top bine gireriz herhalde ama hedefimiz daha yukarılara çıkmak. Güzel bir ilk bin derecemiz olsun. Retro Royale'de maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Düşükten geldi. Ee, bu arada arkadaşlar beğendiyseniz eğer ki videoyu bir like ve bir hype, e, atabilirsiniz. Abi daha videoyu izlemedim nasıl beğeneyim ki diyorsunuz galiba. Evet, bir noktada size katılıyorum. Şimdi sen orada çete falan da attın. O yüzden bir prensi deneyelim mi biz? Çarpmamız da var aynı zamanda. Güzel. Tamam, koçbaşını erittik de yalnız hala toplayıcı elimizde yok. Neyse bunu çarpalım. Evet, rakibimiz, e, yani havanlı bir deste diyeceğim. Koçbaşı var. üç silahşör olabilir. Şu an üç silahşör gibi duruyor. Evet. Muhtemelen üç silahşör oynuyor. Hmm, şimdi madenciye atması da oldukça muhtemel. Ancak bir golem atağına çıkalım. Evet, buradan geldi. Beklemiyordum bu arada buradan gelmesini. Madenci toplayıcıya falan atar diye düşündüm ama. Evet, sağlam bir hasar yedik. Hemen şöyle gidelim. Buz golemi gelecek zaten, şaşırmadım. Hemen şöyle çekiyorum. Güzel. Yani alamasak bile en azından o silahşörleri alalım. Güzel. Yani onu da alır mıyız? Tamam. Fena değiliz. Yani biz de güzel vurduk. Çarpmaya ölür mü o? Herhalde ölür. Yani bir şey atmazsa atmam zaten de. Aa, bu kötü oldu. Mecbur oduncuya atacağım arkadaşlar şu an. Evet, oduncunun bu sefer öfke hasarının katkılarını görüyoruz. Koş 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 koş, vurur o. Çok iyi. Tamam. Güzel bir golem atağına çıkalım. kırk sekiz saniyemiz kaldı. Evet, orayı aldı artık. Biz de öbür tarafa almamız gerekiyor. üç silahşör de mesela bir bir maçlarında üç silahşör de gayet etkilidir. Yani o yüzden bir bir olmasını üç silahşörde bir avantaj olarak görmüyorum. Hiçbir şey dağıtmayacağım oraya. Zaten onlar halledecektir.
Güzel attı. Oraya da dikkat etmemiştim. Gayet güzel attı. Şöyle çarpalım. Hemen bir golem, hemen bir golem. Buna vur, buna vur. Süper. Hemen bir mega minyon. Prens alır mı orayı? Evet, bir anlık <laughs> duraklatmam gerekti. Hemen şöyle oduncuya atalım. dört yüz yirmi dokuz kaldı orası. Hemen şöyle bir çarpalım. Evet, iki yüz bir. Hemen prens ne varsa atalım. Zaten yüz kaç vuruyor? Oduncu bir şekilde patlarsa bile orada bir şeyler yaparız da her yerden üç silahşör yiyebiliriz. Hemen bastırıyorum. Yavru ejder vuruyor ve galibiyetimizi aldık. Evet, ilk galibiyetimizi aldık. Şu anda e, dünyada dört yüz otuz altıncı sıradayız. Retro Royale'de güzel. İlk beş yüz içerisine girdik. Yani bıraksak bile aslında dediğim gibi çok rahat bir şekilde arkadaşlar çıkabiliyoruz. Hani ilk bine girebiliyoruz daha doğrusu ama böyle güzel bir video yapmak istedim. Belki hatta daha da yukarılara çıkarsak çok çok daha yukarılarda da belki bir Retro Royale videosu yapabiliriz. Yarın bitmiş olmasına rağmen ikinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Önceki maçta arkadaşlar duraklatmamın <laughs> sebebi şuydu. Daha önce de ben videoya giriş yaptım da bu yurtta kalıyorum ben. Temizlikçi abi odaya girdi. O yüzden o video ile patladı. Yani o yüzden öyle yani oda arkadaşım girmiş <laughs> bu arada odaya da. Ya ben şey sandım, hani temizlikçi abi girdi sandım. Gene video patlıyordu da. Canım oda arkadaşım gelmiş. Evet, şimdi. Bu arada arkadaşlar beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Evet, kuleye vuruyor. Onu da fail attık ya. Neyse, silahşörün vurmasına izin vereceğim. Ee, biraz vursun o. Havanı zaten bırakıyoruz. Şimdi. Madencisi de olabilir mi? Yani bu tür destelerde madenci olma ihtimali var. Alev attı. Tamam, güzel. Şimdi buradan bir atağa çıkalım. Golemi attım. Oraya çarpsam mı? Yani bu kadar ucuza da almasın. Çarpalım orayı. Yani kule fedası şu an için yapmak, yani şu an yapmak için biraz erken. Yavru ejderi mutlaka zaten atağımızda kullanacağız. Şöyle buradan prensi de basıyorum. Koş. Hemen bir kasırgayla çekelim. Tamam. Yani ilk iki dakika için fena değiliz. Çok iyi bu arada. Alev topunu da harcadı. Yani toplayıcıyı belki dikemeyiz. Çünkü çok zaman kaybedebiliriz ama en azından, e, bu golem hata o kadar da kötü bir şekilde sonuçlanmadı diyebiliriz. Tamam.
Hatta bir şey daha atmama gerek yok. Aynen. Mega Minyon savunur. O kadar da vurur. O problem değil. Mesela havanı şu an öbür taraftan atsa ne güzel olurdu. Tamam. Sen oradan gidiyorsan ben de buradan gidiyorum. bir bir olması benim için çok güzel olur. Bayağı da vurur bu arada onlar. Şöyle buradan prensi dağıtalım. Hemen şöyle silahşör hanımı çekelim kendimize. Vurduk. Yapıştırdık. Hemen oduncu vuruyor bu arada. Ölü canlı. Havanın o vuruşu bizi bitirdi. Neyse. Kuledeyiz yine de. Oduncumuz. Aa, bu arada hem oduncu hem yavru ejder alev topunu yemedi. Güzel oldu ama şu an hiçbir şey atmıyorum. Çünkü e, her an arkadaşlar üç taştan da sıkıntı yaşayabiliriz. Rakip üç taca çok sağlam vurmuş bu arada. Tamam, onu da bırakalım hadi. Haydi prensi bastık. iki bin yüzden bin dört yüz yedi yüz vurdu bu arada. Yine fazla vurdu arkadaşlar. Vurmayın. Hoş. Silahşör mü attı o? Hemen basıyorum. Mega Minyon da bu arada unutturdu kendisini. Çarpmayı bekletiyorum. Hemen bastım. Vur. Yavru vuruyor. Yavru vurmasın. Yavru başka kartlara vurabilir. Prens vursun kuleye. Şöyle buradan Mega Minyon'u atalım. Her an üç taca bir atak yiyebiliriz. Şimdi buradan hemen eriteceğiz. Adama da alev attırdık. Neyse buradan atağa çıkalım. Çarptım. Vur. Çok güzel. Ah be. Yani ikinci taca da çıkabiliriz bu arada. Öyle de bir durum var. Hani üç taca çıkmak zorunda değiliz. Buradan atıyorum böyle. Direkt goleme atıyorum. Tamam. Bir an şövalyeye vuracağını düşündüm. Evet, ağlamalar başladı. Bu ağlamaların sebebi hikmetini çok iyi biliyorsunuz siz de. Evet, yavaştan kaybedeceğini anladı. Evet, e, hemen ona biz de bağıralım şöyle. Evet, bunlar kudurma seansları. Ya olur böyle şeyler. Sonuçta adam kaybetti. Yani onu, onu da anlamak lazım. Evet, kesin bu golem no skill falan da diyordur. Bir de ekstra yendik. Gayet güzel oldu. iki bin altı yüz altmış ve dünyada üç yüz seksen yedideyiz. İlginç bir bilgi, bu kardeşimin okul numarasıydı ve çok seviyordu. üç yüz seksen yedi falan diyordu sürekli. Evet, kardeşime buradan selamlar. Buraya kadar bu videonun bu kısmında izler mi bilmiyorum ama üç yüz seksen yedi okul numarasını bayağı severdi.
Evet, üçüncü rakibimizi bulduk da adam yüz kupa aşağıdan geldi. Yani tamam, e, küreselde bu tür şeyler olur ama hani dünyada üç yüz seksen yedinci iken yüz kupa aşağıdan gelmesi biraz saçma. Hani ben e, dünyada iki yüz yetmiş altıncılığım da var. Bu kupalarda da çok oynadım. Hani e, küreselde top üç yüzde top iki yüzde oynadım. Hani yüz kupa alttan vermesi e, bu kupalar için biraz fazla. Yani bu kadar aşağıdan vermesi çok kötü. Şimdi bir maç kaybetsek baya patlarız yani. Çarpmaya atalım. Kazansak da hiçbir şey almayacağız. Ya bu nasıl bir başlangıç? Toplayıcıma vurma. Toplayıcıma vurma. Şimdi prens falan atayım diyorum. Adam da muhtemelen mezar taşı çıkacak da. Tam da mezar taşını <laughs> attı anda attım. <laughs> O da ayrı bir kötü oldu ya. Neyse. En azından bir toplayıcı daha döndürme hedefiyle attım aslında yani. Prens'in kuleye fazla vuramayacağını biliyordum. Bir daha at- atamıyorsun değil mi? Dönmedi. Dönmedi kanka, dönmedi, yok. Evet, ilginç bir hamle geldi rakipten. Ama vurdu da kuleye. Bir toplayıcı daha dikelim. Yani maç başında bu kadar hasar yememiz çok çok kötü oldu. Acaba buz büyücüsüne mega minyon atsaydık, kasırgayla çekseydik daha mı az hasar yerdik? Öyle de olabilirdi biliyor musunuz? Neyse, artık golem ataklarına çıkma vaktimiz geldi. Bir anda kafamıza mezarlık da yiyebiliriz. Ama kule canında rakip çok çok üstün ve şifacım da yok. Evet, adam ata atağını yaptı. Hedefimiz ilk başta mezarlık savunmak, hasar yememek olmalı. Çok hasar yedik zaten. Şimdi mesela burada ben toplayıcı dikeceğim. Ve adam evet yine de zehri attı oraya. Oduncu hemen ölmezse süper olur. Koş oraya, koş oraya. Kuledeyiz şu an. Çarptım. Vur. Vur prens. Vur prens. Allah'ım. Neyse şöyle mega minyonla hemen eritelim. Dikkatli olalım. Hemen dağıtmak istemiyorum. Neyse maçı eşitledik ama hala riskli durum. Yani hala kazanmış değiliz arkadaşlar. Evet, temizlikçi abi şeyle geziyor sandalyesiyle.
Hemen şöyle eritelim. Tamam, o şövalyeyi eritirsek sonrasında zaten kule de kilitlenecektir. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Golemi de atıyorum. Bir golem daha bastım. Vur. Canım prens ya. <laughs> Evet, galibiyetimizi aldık. İşte budur. Ya prens gerçekten, ya bir şeyler demek istiyorum ama küçük çocuklar da vardır. Yani yani heykelini yapsak ekonomi batar. Yani öyle bir kart. Evet, çok iyiyiz şu anda. yirmi bir aldık ama olsun. Ya düştü üç gidiyoruz. Evet, mesela bu adam güzel. Hani bizim e, kupalarımızla geldi. Şöyle bir hahhuyu basalım ona. Prens gerçekten maçı taşıdı bu arada. <laughs> Hani golemden fazla prensle aldık kuleyi biraz önce. Ahu. Bir toplayıcımız, bir golemimiz falan olsa iyiydi. Neyse, rakibimiz bir şey atmazsa ben Mega Minyon'u basacağım bu arada. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Hani güzel bir içerik çıkıyordur. Bir beğeninizi, bir hype'ınızı alırım. Hadi bir oduncu atalım. Yavru ejder şu an elimizde kalsın. Yine mi mezarlık? Hiçbir şey atmıyorum. Ee, biraz orada onun canı gitsin ki ana kuleye falan çekebilir sonra. Tamam. Rakibimiz yine mezarlık oynuyor. Toplayıcımızı diktik. Eli ne? İskeletle mi? Ha, iskeletli versiyonuyla oynuyorsun. Tamam, anladım. Şimdi elinde senin mezar taşı var. Kasırga var. Golemi bir tık <laughs> sağdan attım. Orada bir yanlışlık oldu. Neyse, sorun değil. Hem e, iskelet hem şey kötü oldu aslında. Mezar taşı da vardır muhtemelen. Evet, mezar taşı da varmış. Buradan atalım o zaman. Şu yavru ejderi bir eritelim orada. Güzel. Kasırga şu an olsa elimize süper olurdu. Tamam, hala atabiliriz. Hala atabiliriz. Prens kilitlen ona. Canımsın prens. Hemen çarpalım. Diğer kulede vurmasa kötüydü. Kötü oldu da. Vurması kötü oldu da. Neyse. Fena değil. Bir toplayıcı dikelim. Biraz riskli bir hamle olduğunun farkındayım ama yavru ejder atarsa direkt olarak keseceğim onu köprüde. İlk oduncuya atıyorum.
Tamam, çok iyi. Şöyle yapalım hatta. Kasırga falan atabilirdi çünkü. Süper bu arada, toplayıcımız olmasına rağmen yani çok çok az hasar aldık. Bu çok iyi bizim için. Evet, bu iskeletlerin olması ama kötü işte. Prensimize hiç yol açmıyor. Prens iskeletleri görünce bayılıyor biliyorsunuz. Kalp krizi geçiriyor. Evet, buradan bir yavru ejder atalım. Hemen şöyle güzel bir kasırgayla çekelim. Evet, rakibimiz de atabilir. O yüzden hemen toplayıcı dikiyorum. Uzatmada toplayıcı diken adam. Adam bizi görünce diyor bu nasıl bir deliye düştük diyor. Ona ben de diyorum ki ben Adanalıyım. Prensi atalım. Evet, şöyle çarpmayı basalım da kötü oldu şu an. Onları bir eritmemiz lazım orada. Süper, onu da erit. Evet, bakın iskeletler gerçekten adama çok büyük ka- şey sağlıyor. Fayda sağlıyor yani. Evet, adam hem zehri attı hem... Ve bu arada biliyor musunuz anti. Bakın biraz önceki rakip anti değildi ama bu anti. Çünkü iskeletleri de var. Bir toplayıcı daha dikelim. Gel şöyle. Mezar taşını atıyor, tekrar dönüyor. Sonra iskelet atıyor. <laughs> Gidemiyoruz ki adama. Şöyle yapalım. Arkadan şöyle çarpmaya atmam çok gereksizdi aslında. Atmasam da olurdu. Bir golem daha basacağız artık. Şöyle köprüden bir golem daha attım. Şuradan yavru ejder. Hadi artık bunda da alamazsak. At yavru ejderi. Hadi artık vurun. Golem. iki bin dokuz yüz alamadık orayı. Bu iskeletler bizi bitiriyor. Mezar taşıdır, iskelettir. Hemen şöyle. Vurun. beş, dört, üç, iki, bir. Oduncu. Vur, bir tane daha vur. Bir tane daha vur. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar yavru ejderin alan hasarıyla aldık. Evet, çok zor maçtı ya. İyi oyundu diyelim. Yalnız adam çok büyük antiydi bize. Of. Evet, güzeldi. Ama şövalyeyi öyle atmasa belki prensimiz veya oduncumuz kuleye vurabilirdi. Evet, iki bin beş yüzlerde başladık herhalde. iki bin altı yüzde olabilir. iki bin yedi yüz on birde bu videoyu bitirelim. Dünyada da üç yüz altıncı sıradayız değil mi? Aynen.
beş yüzlerde falan e, tamamlamıştık. Evet, oyun da bug'a girdi bu arada. Şuradan bakalım. Evet, dünyada üç yüz altıncı sırada iki bin yedi yüzde bu videoyu bitirelim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir beğeni ve bir hype atarsanız çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.